Şimdi Sinan Ateş cinayetini dün çokça yine konuştuk. Hangi bağlamda konuştuk? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan vahim bir hadise vesilesiyle konuştuk. Neydi o hadise? Bir gazeteciye menfur bir saldırı hadisesi. Evet, bir gazeteciye, bir muhabire görevinin başında menfur bir saldırı gerçekleşmişti. Hatırlayacaksınız, dün de medya, medyaterapi yayını sırasında bize ulaşan sıcak görüntüleri vermiştik. Hadise şuydu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Grup toplantısında konuşmasını yapıp kürsüden ayrılırken her zaman olduğu gibi gazeteciler ayaküstü mikrofon uzatıp sorular sorarlar. Dün de aynı şey tekrarlandı ve o gazetecilerin arasında K R T ekranındaki programlardan da tanıdığınız deneyimli bir muhabir kardeşimiz, arkadaşımız Yıldız Yazıcıoğlu da mikrofonu uzatarak Sayın Devlet Bahçeli'ye önce başka bir soru sordu Cumhurbaşkanı'nın adaylığı ile ilgili olarak. O konuya bir cevap alamadı. Yani konuşmamı dinlemediniz mi vesaire gibi bir cevap verdi Sayın Devlet Bahçeli. Ama ardından Yıldız Yazıcıoğlu çarpıcı şu soruyu sordu. Sinan Ateş cinayetiyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz dedi. Ve bakın o anlarda neler oldu. Hadi hatırlayalım dün.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağı tartışılıyor. Eğer mecliste karar alınmazsa görüşünüz nedir acaba?
Siz beni dinlememişsiniz. O anlaşılıyor.
E, peki efendim, Sinan Ateş cinayetinde M H P'ye yönelik
Hadi. Hadi hadi. Ya hadi git, git. İşine bak hadi. Hadi işine bak hadi bak.
Evet, o anlarda iki tartışmalı hareket var. Birincisi, Sayın Devlet Bahçeli'nin bir gazeteciye işine bak hadi diye tersleyen bir cevap vermesi. Orada birden fazla ayıp var. Bir, gazeteciye birinci tekil şahısla hitap edemezsiniz. Sen diye işine bak filan diye işinize bakın en fazla, yani hani en iyi ihtimalle onu söyleyebilirsiniz. Bir, gazeteci sizin astınız değil. Siz diye hitap edeceksiniz muhabirlere ya da işte kadın ya da erkek kim olursa olsun. Siz işinize bakın en fazla diyebilirsiniz. İkincisi, gazetecinin işi zaten bu. Soru soruyor Sayın Bahçeli. Gazeteci işini yapıyor, görevini yapıyor ve mükemmel bir şekilde de yapıyor. Çünkü bütün kamuoyunun merak ettiği, yaklaşık bir aydır bütün Türkiye'nin merak ettiği bir soruyu sorunun bir numaralı muhatabına soruyor. Bugüne kadar kimse sormamış, soramamış, o cesareti gösterememiş ya da o fırsatı bulamamış diyelim. O soruyu soruyor ve işini mükemmel bir şekilde yapmış oluyor Yıldız Yazıcıoğlu. İşine bak demek Anlaşılabilir bir tepki değil. İşini yapıyor zaten, işine bakıyor Yıldız Yazıcıoğlu. Ve üçüncü ayıp, oradan şiddet kullanılarak, güç kullanılarak ve en acısı da Yıldız Yazıcıoğlu'ndan öğrendik. Biz orada olayın sıcaklığı içinde o itiş kakışı, o it, itmeyi, çekmeyi, tartaklamayı koruma polislerinden, koruma görevlilerinden geldi zannettik. Meğer orada milletvekiliymiş ilk hamleyi yapan. Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri orada Yıldız Yazıcıoğlu'nu itip kakıyorlar. Böylesine bir ayıba imza attılar. Kameraların önünde orada düzinelerle kamera ve muhabir var. Onların önünde bir gazeteci görevini yaparken itilip kakıldı ve karga tulumba Devlet Bahçeli'den uzaklaştırıldı. Ve arkasından da Sayın Bahçeli sen işine bak hadi, sen işine bak hadi diye tersliyor ve hakaret ediyor muhabir arkadaşımıza. Yapılacak şey değil bu. Bu fotoğrafların ne alakası var? Bu fotoğraflarda milletvekilleri Fikret Hayali ve Mehmet, evet, Mehmet Taytak e, milletvekili, diğer şahıs da Fikret Hayali, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli, Milliyetçi Hareket Partili e, bir e, görevli, bir yetkili. Bu iki şahsın Yıldız Yazıcıoğlu'nu itip kakan şahıslar olduğu belirtiliyor. Derhal en kısa zamanda ilk fırsatta meslektaşımızdan özür dilemeleri gerekiyor bu şahısların. Böylesine bir kabalık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında işlenmemeliydi. Böylesine bir kabalığa tanık olduk dün. Şimdi bakın burada ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Defalarca söylediğimiz bir şey var. Defalarca söylediğimiz şey şu. Gazetecilerin görevi kamuoyunun merak ettiği soruları kamuoyu adına yetkili insanlara sormak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmasını yaptıktan sonra oradan ayrılırken Devlet Bahçeli'ye o sorunun sorulması gazetecinin görevini yapması ve hakkıyla yapması anlamına gelir. Gazeteci kişisel merakını gidermek için sormuyor o soruları. Gazeteci kamuoyu adına soruyor o soruları. Kamuoyu adına o soruları sorduğu için de görevini yapmış demektir. Şimdi Yıldız Yazıcıoğlu olaydan sonra e, K R T'nin yayınına bağlandı. Her gün Medyaterapiden sonraki e, program olan Yunizi programında e, Remzi arkadaşımızın sorularını cevapladı. Bir de olayı Yıldız Yazıcıoğlu'ndan dinleyelim.
doksan yedide stajyer olarak başladım mesleğe. Dolayısıyla takriben yirmi beş yılı geçti diye hesaplıyorum ben. Ee, dolayısıyla açıkçası şunu söyleyeyim, e, eylemlerde sahada çalışan bir gazeteciyim. Dolayısıyla alışkınım aslında. E, hatta hani itme pozisyonunda refleks olarak ben kendim de geriye kaçtığım için, geriye doğru kendimi çektiğim için E, olayın fiziki şiddeti benim açımdan e, çok etkili olmadı, bana karşı yapılan şiddet uygulaması ya da girişimi diyelim, şiddet uygulaması demeyelim, yanlış ifade etmek istemem. Ee, orada tabii sorudan duyulan bir rahatsızlık olduğu ne yazık ki görülüyor. Ve ne yazık ki burada benim için üzücü olan nokta asıl itme eylemini yapan kişinin milletvekili olması, polis değil, korumalar değil.
Hı hı.
Ee, tabii ki polis memurları bu gibi durumlarda bir refleks alıyorlar. Eğer parti lideri ya da siyasetçi bir soruyu yanıtlamak istemeyen bir üslup takınırsa, onlar da bir tür yolu açma girişimi olarak e, bizi kenara çek, çekilmemiz konusunda bir pozisyon alıyorlar. E, ama arada bu noktada asıl tavır alan, e, o görüntülerde mikrofonları iterken beni de kenara doğru iten kişinin benim için üzücü olan noktası, çünkü ben bir parlamento muhabiriyim çok uzun yıllardır, e, milletvekili olması. E, bir milletvekilinin e, böyle bir kendine görev edinerek böyle bir tutum almasından üzüntü duydum. E, kuşkusuz benim bir gazeteci olarak bir siyasi parti liderinin açıklamasına ilişkin kendisine yanıt verecek bir tutumum olamaz. E, gazeteciliğin temel görevini her zaman soru sormak olarak tanımladım ben. M H P e, grubu çıkışında e, birkaç haftadır Sinan Ateş cinayeti gündemde olmasına rağmen e, soru almıyoruz şeklinde bir tutum vardı. E, ve parlamento muhabirlerine, M H P grubunu izleyen meslektaşlarıma e, soru alınmayacağı tutumu her zaman yansıtılmıştı. Ama bugün e, görüntülerde de gördüğünüz üzere zaten ilk sorum da benim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez adaylık tartışması.
Evet, her zaman hatırlattığımız şeyi bir kez daha, madem bilmiyorsunuz anlamanız için bir kez daha tekrar edelim. Gazeteciler, medya, basın mensupları siyasetçilerle rakip değil. Biz karşı saflarda insanlar değiliz. Birbirimizi tamamlayıcı unsurlarız. Yani biz dördüncü kuvvetiz. Biz kamuoyu adına sorular sorarız ve o soruları doğru muhataplara sorarız. Dünkü olayda da Yıldız Yazıcıoğlu arkadaşımız en doğru muhataba en doğru ve en güncel soruyu sormuştur. Devlet Bahçeli'ye efendim Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olarak M H P'yi suçlayan bazı demeçler var, bazı iddialar, bazı görüşler var. Siz bu konuda bir şey söylemeyecek misiniz? Anlamına gelen bir soru soruyor. Ve Devlet Bahçeli kendi üstüne düşen görevi yapmıyor. Yani bir açıklık getirici bir cevap vermiyor. İşine bak diye tersliyor ve Bahçeli'nin adamları da, Bahçeli'nin milletvekilleri ya da başka görevlileri de saygısızca bir kadın muhabiri, kadın olmasının da altını çiziyorum. Yani ortada bir fiziksel şiddet olduğu için erkeğe de öyle bir şey yapma hakları yok ama özellikle de bir kadına davranılmaması gereken bir şekilde arkadaşımızı orada itip kakıp e, saf dışı ediyorlar. Mikrofonlar havalarda uçuşuyor, yerlere dökülüyor filan. Böylesine bir saygısızlığın, böylesine bir terbiyesizliğin bir özürle karşılığı olması lazım. Yani özür de gideremez ama en azından bir saygı gereği arkadaşımızdan ve bütün meslek mensuplarından, bütün mesleğimizin bütün mensuplarından özür dilemeleri gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de başka herhangi bir yerde de böylesine bir saygısızlığa hiçbir siyasetçinin bir daha asla ve kat'a imza atmaması gerekiyor. Buradan şiddetle kınıyoruz. Hem Sayın Devlet Bahçeli'nin hem de yanındakilerin bir muhabire, bir gazeteciye görevini yapmakta olan ve helaliyle yapmakta olan bir arkadaşımıza bu muamelesini şiddetle kınıyoruz.